Jü roce zonê mi ama mi zon ver. De vanê, zerrê mi tal o tip bî a roce ra navêr. Merhaba arkadaşlar. Zazaca Gramatik ana başlığını taşıyan sanal öğrenim videoları serisinin 7. bölümünü izlemektesiniz. Bu çalışmadan ilk kez bu bölümde haberdar olanlara önceki bölümleri de izlemelerini öneririm. İzlemiş olanlar hatırlayacaktır. 4. bölümden beridir Zazaca alfabeyi farklı açılardan işliyoruz. Kısa bir hatırlatma yapayım. 4. bölümde Zazaca alfabenin toplam 32 tane olan harflerine toplu bir bakış sergilemiştik. Sesli harflerin, sessiz harflerin ve tek ses için kullanılan ikili harflerin hangileri, kaç tane olduğunu görmüştük. 5. bölümde bu 32 harfin ve ayrıca tek ses için kullanılan ikili harflerin telaffuz edilişlerine örnek sözcükler sıralamıştık. 6. bölümde Türkçede olmayan ses ve harflerin telaffuzunu işlemeye şapkalı E ile giriş yaptık. Şu anda izlemekte olduğunuz 7. bölümde ise Türkçede olmayan ses ve harflerin telaffuzunu G, H, V harfleriyle tamamlamış oluyoruz. Zazaca alfabe ve harfleriyle ilgili temel bilgilendirmeyi bu sıraladığımız 4 bölümde esasen tamamlamış oluyoruz. Ama sonraki bölümlerde yeri veya sırası geldikçe gramatik çerçevedeki farklı işlevleri dolayısıyla harfler ara ara gündemimizde kalmaya devam edecek. Türkçede olmayan sesler ve bu seslere karşılık düşen harflere bir önceki yani 6. bölümde E harfiyle başladığımızı belirtmiştim. Bu harfi sözcükteki yerine göre iki farklı telaffuzu olması ve aynı zamanda birden fazla gramatik işlevleri dolayısıyla G, H, V'den biraz daha ayrıntılı ele almak gerekmişti. Şimdi G, H, V harflerini tanıyarak Türkçede olmayan sesler ve bu seslere karşılık düşen harfler konusunu alfabe çerçevesinde tamamlamış olacağız. Türkçede olmayan sesler ve bu seslere karşılık düşen harflerin ikincisi alfabetik sıralamayla G sesi ve harfidir. Gırtlağa yakın olarak çıkarılan bir ses bu. Türkçedeki kimi ağızlarda komşunun komşu, kadının kadın olarak seslenişi bu harfin telaffuzu açısından bir ipucu sayılabilir. Zazaca'dan örnek sözcükler ve telaffuzları şöyle.
Qesê, qey, qeyde, qor, beqe, peqpeqoq. Siz de denerseniz bu örnekleri seslendirirseniz gırtlağa yakın olarak çıkarılan bir ses olduğunu kendinizi de test etmiş olursunuz.
Türkçede olmayan sesler ve bu seslere karşılık düşen harflerin üçüncüsü alfabetik sıralamayla V sesi ve harfidir.
Zazaca, Kurmancı, Tatarca, Türkmence'de hemen hemen bütün Batı dillerinde kullanılan bir harf bu. Fakat farklı telaffuzlarla. V sesinden farkı şu: V harfinin telaffuzunda dudaklar birbirine değer. Bunu hemen deneyebilirsiniz. V harfinde ise dudaklar birbirine değmez. Örnek sözcükler ve telaffuzlarıyla gösterelim. Wae, waştiye, wayir, wele, dewe, lew. Bu harfin sözcüğün başına, ortasına ve sonuna gelen hallerinden örnekler verdik. Başka sözcüklerle de denemeler yapabilirsiniz.
Türkçede olmayan sesler ve bu seslere karşılık düşen harflerin dördüncüsü ve sonuncusu alfabetik sıralamayla H sesi ve harfidir.
R sesiyle karıştırılan bir harf çünkü belli bir yakınlığı var. Xerîb yumuşak G harfiyle başlayan bir sözcük. Xirabin H harfiyle başlıyor. Boğazdan gelen gırtlaksı bir H sesidir bu aslında. H ile H sesi arasındaki farkları şöyle sıralamak mümkün. H normal H sesinden biraz daha sert ve hırıltılıdır. Türkçeden örnek verelim. Hasta, hesta. Yani buradan anlaşılıyor. Gırtlaktan çıkan H, H sesine göre oldukça sert. H sesi hiçbir engele takılmadan çıkar ve bu ses boğazın üst kısmında titreşir. H. Sadece dudakların birazcık da olsa açık olması yeterli oluyor sesi çıkarabilmek için. H ise boğazdan gelen gırtlaksı bir sestir. Evet, bu harfe de çeşitli örnekler verelim. Xal, xalciniye, xebetiyane, xeley, sıxlet, selx. Xo, xort, xone, xorî, nuxurî, paxir.
Tamamen gönüllü bir emeğe dayalı bu çalışmayı faydalı buluyorsanız kanala abone olabilir, beğeni yapabilir ve ilgili yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.
Zonê xo bimusê, binusnê, her ca de biyarê naskerdene.
Sonraki bölümde görüşmek üzere, sağlık ve esenlikle kalın.
Bimanê weşîyên û rindên de.